göklerin parçalandığı, yıldızların dağıldığı gün. Eyyubizade Mustafa Efendi Osmanlı alimlerindendir. 1061, miladi 1651, de Bosna Herseyin Mostar kasabasında doğdu. İlk tahsilini orada yaptı. İstanbul'da Sahne Seman Medresesinde yüksek tahsil gördükten sonra müderris oldu. 1104, miladi 1692, de Mostar müftülüğüne tayin edildi. 1119, miladi 1707, de orada vefat etti. Bir dersinde şöyle buyurdu. İmanın beşinci şartı, ahiret gününe inanmaktır. Kıyamet günü, elbette vardır. O gün gökler, yıldızlar ve şu üzerinde yaşadığımız, yeryüzü, dağlar, denizler ve hayvanlar, nebatlar ve madenler, hasılı her şey, madde ve kuvvet, yok olacaktır. Gökler parçalanacak, yıldızlar dağılacak, yeryüzü, dağlar toz olup savrulacak. Bu yok oluş, surun ilk işareti ile olacaktır. İkinci nefasında her şey tekrar yaratılıp insanlar mezardan kalkacak, mahşer yerinde toplanacaktır. Ahirette dünyadaki işlerden sual ve hesap vardır. Ahirete mahsus olan bir terazi ve Sırat Köprüsü denilen bir geçit vardır cennet ve cehennem vardır. Kıyamet günü, hesaptan sonra, birçokları cennete gönderilecek, birçoğu da cehenneme sokulacaktır. Cennetin sevabı, nimetleri ve cehennemin azabı ebedidir, sonsuzdur. Bunlar, Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde açıkça bildirilmektedir. Cehennemde sonsuz olarak yanmak, küfrün karşılığıdır bir kimse, dinde inanılması lazım olan şeylerden, bir tanesine bile inanmamış veya şüphe etmiş ise veya beğenmemiş ise imanı gider. Kafir olur. Cehennemde ebedi yanacaktır. Bir kimse, kelime-i tevhid söyleyip, bunun manasını kabul eder, Muhammed, Allahü Teala'nın peygamberidir, her sözü doğrudur, güzeldir deyip, ona uygun olmayanlar yanlıştır, fenadır diye inanırsa ve son nefesinde de öyle ölüp, ahirete, bu iman ile giderse, bu kimse, kafirlere mahsus olan adetlere ve bayramlara katılır, kafirlerin mukaddes bildikleri günlerinde ve gecelerinde, onların yaptıklarını yaparsa cehenneme girer. Ama, kalbinde zerre kadar imanı olduğu için, yani kısaca inandığı için cehennemde sonsuz kalmaz. Kısaca inanmış olmak için, dinde inanılması lazım olan şeylerden birini işitince, şüphe etmeden inanması lazımdır. Zaruret olmadığı halde bile kafirlerle düşüp kalkan, onların bayramlarına, paskalyalarına uyanların cenaze namazlarını kılmalıdır. Bunları kafir bilmemelidir. 21 Haziran 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek